Garibanların Babası YücehonosTV hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda şu hatanın çözümünü göstereceğim. Yani bu uygulama güvenliğiniz için engellendi. mmc.exe. Şimdi ilk olarak yapmamız gereken arama kısmına regedit yazıyoruz. Ve burada yavaşça sıralı bir şekilde yapın. İlk önce software'e, yani HKEY Local Machine'e girip daha sonra software diyoruz. Buradan Microsoft'u bulmamız gerekiyor. Microsoft, Microsoft, Microsoft burada. Buna da girdikten sonra tek Windows arayacağız. Windows. Biraz aşağılarda olacaktır. Alfabeye göre gidiyor. Evet, gördüğünüz gibi Windows burada. Tekrardan tıklayıp bu sefer current version. Version. Yeah. Evet, buna geçtik. Bunu da açtıktan sonra Policies dediği bir kısım var. P'yi bulacağız şimdi. Nerede P? Evet, şu. Daha sonra sistem. Buraya geldikten sonra Enable LUA. Buna girip değiştiriyoruz veriyi. Değer verisini 1 değil 0 deyip tamam diyoruz. Şunu bak, gördüğünüz gibi uyarı çıkacaktır bu şekilde. Daha sonra bilgisayarınızı yeniden başlatın. Herhangi bir hata almayacaksınızdır artık. Bu kadar basit, bu kadar kolay. Gariban anlatır gibi baba. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım yararlı bir videodur. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.